Güzel yapmış.
Bana yemek yaptırdılar.
Sana yemek yaptırmadık.
Bana mercimek köftesi yaptırdılar.
Vallahi hiç düşünmedim bak. 300 metre fark var. Senin kafana atabileceğimi hiç düşünmedim. Yemin ederim.
Sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?
Ben meraklıyım. Ben taraftarım. Ben babayım.
Ben yayıncıyım.
Ben savaşçıyım. Ben yıldızım.
Ben orospu çocuğu muyum ya?
<laughs> Oha bu çok iyi olmuş.
Ben meraklıyım. Ben taraftarım. Ben babayım.
Ben yayıncıyım.
Ben savaşçıyım. Ben yıldızım.
Ben orospu çocuğu muyum ya?
Benim bildiğim AFC bu değil. Alper onu takip etmedi diye kendine zarar veren, Alper onu gönderene beğenmedi diye hesabını kapatan değil.
Instagram'dan onu takip etmedi diye kendine zarar veren değil. Hani Alper değişti diyorsunuz ya. Alper değişmedi AFC.
500 mesaj. Mesaj. Mesaj da olabilir. Okuyor Alper. Hepimize yetişmeye çalışıyor. Ama gün gelecek bizi de görecek ha?
Siz değiştiniz. Değişmeyin AFC. Korkmayın. Üzülmeyin. Bir gün sizi de görür. Ağlamayın.
Görecek Çağlar. Görecek, görmeyecek demeyin.
Allah! Oy.
Rabbim! Al canım. Al canım.
Teşekkür ederim Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım.
Kara kız avılıma kelgende, gürdüldegen kar yerge tüşkende.
Kimsiniz? Siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Yalnız biraz dertli geleceğim ama.
Dertli. Yoldayız abi zaten. Güzel gider.
Çal kardeşim.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah.
Bu hayat beni çok yordu.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Acının tatlı tebessümüydü bu.
Bana 5 vereyim.
Diyemedim bakarken ardından gitme kal diyemedim, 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 diyemedim.
Bakar mısınız kızlar, kelepçe falan aldım.
Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıksın sen. Bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Öktem, veririm gökten.
Ay Öktem beni sen bitirdin ya.
Şurup gibiyim şurup, turp gibiyim turp turp, şurup gibiyim şurup, turp gibiyim turp turp.
Oha. Adam öldü amına koyayım.
Dolar günler sonra nihayet 6 liranın aşağısını gördü. Altın ve euro da düşüşte, işte altın ve döviz piyasasındaki son durum.
Leave Turkey alone. You cannot have fun with the Turkish people. We are strong. You don't know us. Okay.
Safe zone, you know.
Circle help us a lot. Help us, circle. And we got US.
Görünmüyorsun tatilden mi şekerim? Salla. Kız salla. Çevir çevir. Çevir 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 dönder. Titret. Salla bir denem salla. O yana da bu yana salla.
Ne klipler verdim burada. 25 günde bundan mı utanacağım?
O yana salla. Seviyorum
duyanlara. Duyanlara. Ama bunlar söylemeyi bilmiyor. Name yapacaklar abi. Duyanlara.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı. Amına kodumun bedevisin. İn amına kodumun.
Ama orayı böyle nameli yapacaklar işte. Taktiği verdim. Tamam, bundan sonra iyi yaparlar onlar.
Uyuyorum, uyuyorum. Günler çabuk geçsin diye, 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 diye. Kadehlere koyuyorum acımı dindirsin diye. Bekliyorum, bekliyorum. Bu sensizlik bitsin diye.